Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekeceğiz. Ee, Emirhan'ın kanalından abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve başlayalım. Arkadaşlar bir dakika, buna bir şey yapacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi her şeyi ayarlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yapalım. bir, iki, evet arkadaşlar şurası boş kaldı. Evet, tam böyle gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar e, mikrofon olmadığı için sesim kötü gelebilir. Yakında mikrofonu alacağım arkadaşlar. O zaman sesim daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar. Farenin ortası gibi orta yuvarlak bir kere basınca aynı taştan veriyor size. Taşınız yanında varsa. Arkadaşlar Emirhan benim yakından arkadaşımdır arkadaşlar. Ee, bugün bir video çektik Allah'ın izniyle. Hatta doğru arkadaşlar bir bok olacak şimdi. Bir dakika arkadaşlar, hemen oyunun sesini kısmak gerekiyor. Done. Hangisiydi arkadaşlar? Ah, tamamdır arkadaşlar. Aha! Ne dedim, Herobrine geldi. Evet arkadaşlar, bir dakika bekliyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bana bir şey oldu. Şu anda arkadaşlar Herobrine'ın etkisindeyim. Evet arkadaşlar. Ee, bir dakika hemen şunu yapıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayarlamalar vardı. Herobrine falan gelmiş. Arkadaşlar benim yani buralarda patlama matlama yapmış. Size göstereyim. Gördüğünüz gibi oraları hep patlatmış. Arkadaşlar bu Emirhan Kaplan'ın kanalı çok güzel arkadaşlar. Abone mutlaka olun. Ben şimdi abone olacağım arkadaşlar. Ee, Emirhan'la zaten benim e, Emirhan bizimle hep görüşen bir insan. Yani çok iyi arkadaşımız. Onu böyle sevenleri çok böyle. Yani arkadaşlar biz Emirhan'la ne zaman daha yani böyle e, nasıl desem yani size anlatın işte kavga falan ettiğimizde böyle bir, bir gün iki gün geçiyor, barışıyoruz arkadaşlar. Yani bizim aradaki sevgiyi kimse bozamaz. Allah'tan başka. Tabii ki de Allah'tan başka. Allah Allah yücedir. Yani arkadaşlar Allah istediğini e, öldürür şu anda. Allah istediğini şimdi yaşatmaz. Ne farkı var? Allah istese şimdi bizi Emirhan'la konuşmamıza izin vermez. Bir olay olur. Emirhan'ın dayısı gelir bizi konuşmamıza izin vermez yani arkadaşlar. Bu şeyler böyle olaylar da olabilir. O bir çünkü yücelerin yücesi. Her şeyi gören, her şeyi duyan, her şeyi bilen, her şeyi yani bilen, gören, peygamberliği veren, yani her şeyi en çoğunu bilen Allah'tır. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar siz bilmezsiniz şu anda. Ee, biz e, Allah'ın izniyle bir video çekeceğiz Emirhan'la. İnşallah yani videomuz güzel olur. Ha, bir de arkadaşlar bunu söyleyeyim size. Biz bugün, bugün e, tam iki tane video atacağız Emirhan'ın kanalına. Beğenmeyi hiç unutmayın. La, yorum atmayı. Yani e, arkadaşlar Emirhan'ı seviyorsanız ve bizi seviyorsanız bir like bekliyoruz arkadaşlar sizlerden. Ve güzel bir like atarsanız hepimiz mutlu oluruz. Evet arkadaşlar şu anda evimi yapıyoruz. Sıkıntılı gidiyoruz. Biraz.
Oo arkadaşlar çok geniş olmuş ya. Evet arkadaşlar on tane de çıkabileceğim kadar çıkıyorum şimdi. Of. Evet arkadaşlar bunu benden Emirhan rica etti dedi, çekebilir misin? Eğer rica etti dedim arkadaşlar, ben söyledim dedim Emirhan çekeyim mi video atıp atabilir miyim yani kanalına. O dedi ki sıkıntı olmaz, atarsan at. Ben senin için bir tane böyle kule inşaat edeceğim. Oraya da senin ismine yakışır bir tane bir şey çekerim dedim. O da tamam dedi arkadaşlar. Şu anda onu yapacağım. Evet arkadaşlar taşlarımız bitmiş. Evet suyumuzu içelim arkadaşlar. Peki. Sıkıntı değil arkadaşlar. Su, suyu buluruz. Sıkıntısı yok. Suda yani bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Böyle bir kafamıza göre böyle ışın ışıklandıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Herobrine. Evet arkadaşlar şimdi uyuyalım. Evet arkadaşlar hazır uyuyorken şöyle bir durduralım video. Tamam arkadaşlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şimdi kalan kısmını yapacağız. Evet arkadaşlar ee, bir, bir tanesinin denemesini yapmıştım arkadaşlar. Denemesi fazla güzel olmamıştı arkadaşlar. Ben de şimdi buradaki denediğim her şeyi alacağım. Arkadaşlar dilerseniz şey yukarıdan başlamak istiyorum ben. Şimdi evet kullanmanın için hemen böyle e, o ayarları falan filan şey yapacağız arkadaşlar. Hmm. Ha bir de arkadaşlar sesim kötü gelebilir. Mikrofon alacağım. Söylemişsem unutabilirim, unutmuş olabilirim, yine söylüyorum sizlere. Mikrofon almam lazım arkadaşlar. Alınca o zaman sesimi daha iyi duyarsınız. Daha iyi duyarsınız dedim yani böyle daha iyi konuşurum, daha iyi böyle şey yaparım. Söylüyorum size böyle.
Evet arkadaşlar, bu da Emirhan çok istedi görmeyi. Emirhan kanka, bu işte benim evim. Seni sana gösterecektim ben sana bana gösterebildiğim için video, video şey atarsam evini böyle bir güzelce göster her yerini. Ben yeni tamam göstereyim. Şimdi Emirhan'ın ortasını yapalım. Ondan sonra senin istediğin şeyi yapacağız. Siz arkadaşlar Emirhan